Kıyamet gününde ilk hesaba çekileceği şey insanların namazdır. Cenab-ı Hak ilk defa neyi soracak? Namazı soracak. Namaz kıldın mı? Bu kulumun namazları tamam mı? Aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Ya hocam, namaz kadar önemli olan başka şey yok mu? Kul hakkı, kamu hakkı, işte anne baba hakkı, eş dost hakkı, hayvan hakkı, şu bu vesaire yok mu? Neden illa namaz diye aklınıza gelebilir. Şöyle düşünün. Bir abonelik başvurusu için resmi daireye gittiniz. Ne diyor size? Şu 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 evrakları getir. Bütün evraklarını tamamladın, götürdün, teslim ettin. İçinden sadece kimliğin eksik. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartın yok. Adam sana şunu der mi? Ya bu adam zahmet etmiş, bütün eksiklerini